Selam olsun Hello Brothers T V'den arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Cihat'la Cihan'ı kışkırtacağız. Kışkırtma derken ne yapacağız? Ben şimdi Cihat'la Cihan'ın arabasına gideceğiz. Cihan çalışıyor. Arabası firmada duruyor. Ben yedek anahtarı babamdan aldım. Şimdi Cihat'la gideceğiz. İçini konfetiyle, balonla dolduracağım arabayı. Yani bugün Cihan arabasını temizlemesi lazım. Cihan, bu videoyu da izledin mi abim? Artık acımayacağım size. Cihat da şu an kamera arkası ama bir dahakine Cihat'ta sıra. O zaman sizi fazla bekletmeden biz hemen arabaya binip yola çıkalım. Yolda da Cihan'ı arayacağım zaten. Onun için hep beraber tepkisine bakalım. Arkadaşlar mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Hadi.
Scheiße, Mann, jetzt sind wir also Fame, ey. Ey, was geht, ey? Ey, was geht? Ich steh, wo ich steh, weil ich bin, wer ich bin und nicht, weil irgendjemand Apache platziert. Ich weiß es doch selbst.
Evet arkadaşlar, şimdi bir Cihan'ı arayalım bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor, nerelerde.
Ja.
Alo.
Äh,
Ne yapıyorsun?
Orange.
Yoğun mu?
Muss ja, bis.
Şu an.
Schon, ja.
<clears throat> e, e, bu hafta e, geçenki gibi e, deneriz.
Schon.
Ya tabii. Olur, bu sefer olur. En kötü ihtimalle çarşıya gireriz. Sen kaça kadar çalışacaksın?
Ja, vier oder fünf wieder.
Valla.
Bin ich später, ja.
E sen geç geliyorsan yarın mı çekeceğiz?
Yok.
İyi, hadi hayırlı işler.
Bir parça daha ciao ciao.
Hadi ciao. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi dört dört buçuk dedi. İşi bitecek, şu an saat on iki buçuk. Oh ya, ne güzel zamanımız da var şimdi Cihan'ın arabasının iyi yine ben.
Aynen öyle.
Cihan abim, gördün, aradım, bu bir numaraydı. Arkadaşlar bence Cihan'ın morali acayip bozulacak. Çok sinir olacak.
Şimdiden morali bile bozuk çünkü bugün daha geç vakitte eve gelecek işten. Onun yüzünden arabayı görünce daha çok e, sinirlenecek bence.
Bence de fıttıracak.
Aynen.
Arkadaşlar konuşmamazlık yapar. Bence. Çünkü Cihan'ın tepesi attı mı kendi kafasında düşünceleri kuruyor. Bakalım nasıl bir tepki alacağız. Sence nasıl olacak Cihan?
Bence Cihan abim bayağı sinirlenecek.
Bence de. Ama en komiği ne olacak biliyor musun? O sonra arabasını temizlemeye gideceğiz.
<laughs>
Biz de ona onu gidip biraz ziyaret edeceğiz. Hep beraber arkadaşlar bakacağız nasıl temizliyor arabasını diye.
Aynen.
Tamam mı? O zaman hadi yolculuğa devam.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik Cihan'ın arabasına. Bakın bir dakika. Şu önde sol yapmalıyım. Aha, Cihan'ın arabası hemen burada. Evet abim, görüyorsun. Golf'un burada. Cihan görüyorsun abim. Başlıyoruz arkadaşlar. Fazla oyalanmayalım. Aslında biraz zamanımız vardı ama biz ne olur ne olmaz yavaş yavaş hazırlığımızı yapalım. Hadi hep beraber. Evet arkadaşlar, arabayı açıyorum. İlk önce bir konfetimizle başlayalım. Arabanın ağzını sil. Dur.
Can abi temizlerken sana hayırlı işler. Kolay gelsin.
İlk önce bir poşet konfeti döktüm. Şimdi balonlarla dolduracağız. Sonra bir daha tekrardan konfeti.
Hı. Tamam.
Bir numara. Can, gerçekten abim bol şans dilerim sana temizlerken. Arabanın ağzına sıçtım.
Can abi hiç kusura bakma vallahi benim pek işime geliyor.
Can, araban zaten pisti abim, biraz temizlersin. Armuta benzedi lan.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi Cihat'a yardım edeceğim.
Çünkü bayağı çok balonumuz var arkadaşlar, onun yüzünden.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cihat göster bir arabayı. Etrafından bir dolaş.
Tıka basa dolu bütün araba. Şimdi son son bir de böyle tuzu azmış gibi bir mesele var. Tuzu az olduğu için birkaç konfeti de arkadan öne buraya. Woo! Evet Can, görüyorsun abim. Woo! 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 Eyvah, bütün poşet gitti.
Eee boş ver.
Böyle öne doğru, öne doğru, öne doğru. Evet. Evet. Bir de burayı biraz süsleyelim böyle. Ha, evet. Arabada çöp var lan. Çöpleri de dolduralım.
Hı.
Arkadaşlar Cihan bu yol buradan gelip şu aşağıdan sapıp oraya gidip bir yerlerde arabasını bırakıp bilmiyorum artık boşaltıyor mu ne yapıyor. Sonra gelip kendi arabasında onu bizim
Sürpriz bekliyor.
sürprizimiz bekliyor Can. Bu benle Cihat'tan sana bir kışkırtma olsun. Tamam mı? Neyse arkadaşlar, şu son iki aynaya da bağlayayım o büyük balonları. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, fazla konuşmadan biz hemen bir arabaya dalıp buradan bir uzaklaşalım. Görüşürüz. Evet. Araba hazır arkadaşlar. Cihan artık gelebilir. Şu an saat on dört yirmi üç. Cihan da dedi dört dört buçuk gibi firmada olurmuş. Bekliyoruz Cihat, göster. O sol taraftan aynı bu arabanın geçtiği gibi gözüktü mü?
Hı hı.
Aynı o arabanın geçtiği gibi Cihan da geçecek. Geçtiği an biz de takibe çıkıp firmasına kadar takip edeceğiz onu. Sonra da tepkisini alacağız arkadaşlar. Sence nasıl tepki verecek Cihat?
Bence sinirlenecek çünkü bayağı iş vardı onda. Bugün, bugün morali bozuk.
Evet.
Ama bakacağız. Ben de merak ediyorum.
Bakalım ne kadar bekleyeceğiz daha. Ama geçtiği an hemen kayıttayız. Dur. Aha geliyor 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 galiba geliyor.
Geliyor mu?
Yok değil. Aha geldi, geçti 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 geçti.
Aa, geçti geçti. Geçti.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet, acayip heyecanlıyım. Cihan bugün süpürge elinden düşmez Cihan.
Ben şu an ben tepkisini o kadar merak ediyorum ki.
Ben de. İlk önce bir surat açacak. <laughs>
Hı, hı.
Cihan işte. Niye yaptınız? Başka bir şey yapamıyordunuz mu? Bok ettiniz arabayı. Evet arkadaşlar, gördü.
Gördü arabayı gördü ama da.
Fıttırıyor, fıttırdı. Bana orta parmağı gösterdi. Evet arkadaşlar, hemen dönüp tepkisini alalım bakalım. Bence fıttıracak.
Bence de. Arabaya bakın arkadaşlar. İş arkadaşlığı hemen Cihan abimin arabasına baktı arkadaşlar.
<laughs> Geliyor Cihan, geliyor. Evet Cihan, ilk kışkırtma. Evet, senin için hazırladım. Bir müşteri. <laughs> Arabayı bugün beş saat süpürgeyi elinden düşüremezsin.
Ne bok yiyeceğiz bunlar şimdi?
Ya, o senin hikayen abi. Bu bir kışkırtmadı. Tamam mı? <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Cihan bugün...
Alter, du kommst in den Dreh, Alter. Seid behindert oder was? Hab's kein Leben. Alles am Lohn.
Ee, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Yo,
<laughs> Cihan bugün...
So, so, alles voll.
Cihan çık bir çek onu.
Dayak yerim amına koyayım.
Cihan bence çok güzel oldu abi.
Boktan oldu.
Evet. Evet, bu bir kışkırtmadır. Sizde yürek yok. Ben ağzına sıçtım.
Das kostet bei der Arbeit bringen, Alter.
Siyah konifriye. Evet arkadaşlar, Cihan şimdi iş arabasını teslim etmeye gitti. Firmaya getirdi şimdi orada. Şimdi biz bir Cihat'la arabada bekleyelim. Geldi mi bakalım devam tepkileri.
Aynen.
Hadi. Bütün balonları tekrardan içine doldurup kapıyı kapattım. Daha halen dolu, birkaç tane patladı ilk açtığımda. Fıttırıyor. Dedi ki abi firmada böyle bir şey olmaz diyor. <laughs> Tabii olur. Ya nerede olsun?
Geliyor arkadaşlar, bakın geliyor şu an arkadaş e, iş arkadaşlarının yanına gidiyor. Onlar bizim hakkımızda konuşuyor. Can abi yaklaşıyor.
Bakın. Cihan şimdi bir bütün balonları patlatsın. Sonra kesin o uyuz oluyor. Bugün göz bebeğini mahvettik.
He?
Ne bokuma konfeti koyuyor?
E o zevki o işte.
Yeah, çok zevkli, çok.
Süpüreceksin de. Arabanı süpüreceksin. Temiz ki, bayağı temiz. Çöpleri, her şeyi döktük buraya. Şundan şuranın haline bak. Ne güzel. Evet arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Bu bir balonlarını patlatsın. Süpürürken görüşürüz.
Bokuma koyuyorum ben abi.
Arkadaşlar şu an önümüze geçti.
Sinirli sinirli gidiyor arkadaşlar.
Aynen.
Sinirli sinirli. Düşünüyor şimdi ben bunu nasıl süpüreceğim? Gördün mü Cihan? Böyle adamı bitiririm. Sırf balonlarla düşün. Gücümü bile kullanmadım. Sırf aklımı kullandım. Seni mahvettim. Wow, bu kesin birkaç saat araba süpürür şimdi. Benim sayemde araban temiz olmuş oluyor yani. Bilmiyorum anlatabildim mi?
Alacak mı, verecek mi kardeş bilmedim.
Verecek mi kardeş?
Geldim
Ve son
Zoruna mı gitti kardeş?
gitti kardeş.
Zoruna.
Bilemez ki insan çıkar yarına.
Sana bol şans diliyorum abim arabanı süpürürken.
Ya.
Tamam mı? Bu benim kışkırtmam da sana.
Görüşeceğiz.
Görüşeceğiz mi?
Görüşürüz.
Hadi bekliyorum. Hadi görüşürüz o zaman.
Allah belamı versin. Bokunu çıkarmazsam, bokunu çıkarmazsam şerefsizim. Allah Kur'an çarpsın bak.
Tamam. Tamam öyle olsun.
Öyle olacak zaten.
He öyle.
Öyle olacak. Bu ne? Resmen bokunu çıkarttın abi orada.
E, bokunu çıkaracaksın.
Sıçmışım kışkırtmanın içine.
Parti yaptın sen arabada. Hadi sana bol şans. Evde görüşürüz. Kendine iyi bak.
Zoruna mı gitti kardeş zoruna? Bilemez ki insan çıkar yarına.
Oh Cihan sen araba süpürürken biz oynaya oynaya eve gidiyoruz. Süpüremedim. Süpüremedim. Oo süpür. Yedir euroları otomata. Oh oh. Şak şuka şakada şuka.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlara yazabilirsiniz. Can güya intikamını alacakmış. Bakalım nasıl alacak. Ben de troll çekme videoları veya kışkırtma videoları bayağı zor. Bence başarılı olamayacaklar. Ne Cihan ne Cihat. Neyse, fazla konuşmuyorum. Haftaya pazar günü görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.